Gerçekliğin dokusu çatlayacak olursa, kendinizi sarı duvarların, sonsuz koridorların ve kaçışın olmadığı bir yerde bulabilirsiniz. Orası sessiz değildir. Floresan lambalar sürekli vızıldar. Zaman ilerlemez ama geçiyormuş gibi yapar. Ve siz artık geri dönemeyeceğiniz bir yerde fark edilmeden var olursunuz. Backrooms, fiziksel evrenimizin arkasında saklı, sınırsız bir boyuttur. Duvarları eski ofislerin solmuş sarı rengiyle kaplıdır. Halılar daima nemlidir. Işıklar titrek ve yapaydır. Bu yer bir yapının parçası değil, sanki evrenin unutulmuş bir katıdır. Oraya girenler genellikle istemeden bir noclip hatasıyla, yani gerçekliğin dikiş yerinden düşerek oraya ulaşır. Hiçbir uyarı yoktur. Bir adımda bu dünyadasınızdır, diğerinde artık değilsiniz. Backrooms korkutucudur. Çünkü tanıdık gelen ama tamamen bozulmuş bir mekandır. Gördüğünüz her şey ofise benzer ama asla ofis değildir. Eşyalar vardır ama kullanılmaz. Kapılar vardır ama çıkmaz. Tanıdık hissettiren bu yabancılık insan zihnini zorlar. Ve en kötüsü, yalnız olduğunuzu sanırsınız. Ta ki olmadığınızı anlayana kadar. İlk seviyede, yani level sıfırda hiçbir varlıkla karşılaşmazsınız ya da öyle sanırsınız. Koridorlar sessizdir ama bazen bir adım sesi duyarsınız, sizin olmadığınızdan emin olduğunuz bir yerden. Burası başlangıçtır ve çoğu kişi burada kaybolur. Ancak hayatta kalıp level bire geçebilenler daha da büyük tehlikelerle yüzleşir. Birinci seviye daha geniştir. Duvarlar metaliktir. Işıklar daha sönük ve ortam daha klostrofobiktir. Burada artık varlıklar vardır. Smilers adı verilen gözsüz ama dişleri olan yaratıklar karanlıktan sizi izler. Hounds adı verilen insan benzeri yaratıklar ise sesinize duyarlıdır. Onlardan kaçmak mümkün değildir. Onları önlemek zorundasınız. Sessiz olun, saklanın ve dikkat çekmeyin. Backrooms seviyelerden oluşur. Bazıları diğerlerine göre daha güvenlidir. İkinci seviye ve sonrası daha da karmaşıklaşır. Bazı seviyeler sonsuz karanlık tünellerden oluşur. Bazıları ise eğlence parkı gibi görünen ama sonsuz kabusa dönüşen yerlerdir. Level Fun olarak adlandırılan bir bölüm renkli balonlar ve müzikle doludur. Ama burada bulunan varlıklar sadece eğlenmek ister sizinle. Giriş yolu genellikle gerçek dünyadaki terk edilmiş yerlerdir. Özellikle boş binalar, kullanılmayan ofis katları ya da uzun zamandır dokunulmamış odalar. Bir anlık dikkat kaybıyla bir kapıdan geçer gibi geçersiniz ve artık çıkamazsınız. Ama çıkmak tamamen imkansız değildir.
Bazı seviyelerde çok nadiren ortaya çıkan kapılar vardır. Üzerinde sadece exit yazar. Ancak bu kapıların nereye açıldığını kimse bilemez. Gerçek dünyaya mı yoksa daha derin bir seviyeye mi? Risk alanlar hayatta kalamaz. Bekleyenlerse çürür. Hayatta kalmak için bilgi gerekir. Bazı seviyelerde almond water adı verilen sıvı bulunur. İçilebilir ve iyileştirici etkisi olduğu söylenir. Yiyecek bulmak zordur ama bazı bölgelerde terk edilmiş otomatlardan alınabilir. Tabii ki onlar hala çalışıyorsa. Diğer hayatta kalanlarla karşılaşmak olasıdır. Bazı kişiler gruplar oluşturur, haritalar çizer, notlar bırakır. Ama çoğu yalnızdır ve yalnız kalanlar genelde sessizce kaybolur. Zaman burada farklı işler. Günler geçiyor gibi hissedersiniz ama hiç sabah olmaz. Saçlarınız uzar, sakalınız çıkar ama saatiniz hep aynı zamanı gösterir. Psikolojik olarak çözülmeye başlarsınız. Bazıları duvarlarla konuşur, bazıları hayali çıkışlar görür. Kimi insanlar kendi yansımasını takip eder. En tehlikelisi ise umudunu kaybetmektir. Bazı seviyelerde hayatta kalanların bıraktığı işaretler vardır. Oklar, semboller, bazen de burası değil yazan kırmızı boyalar. Bu izler bazen doğru yolu gösterir, bazen tuzaktır. Çünkü burada yalnız insanlar yaşamaz. Tuzak kuran şeyler de vardır. Backrooms ne tam olarak yaşayan bir, bir yer ne de ölü bir mekandır. O, gerçekliğin içinde sıkışmış, unutulmuş bir parça gibidir. Ve bir kez içine düştünüz mü, tek umudunuz sessiz kalmak, ışıklara dikkat etmek ve aynı sesleri duymamaktır. Çünkü o sesler artık yalnız olmadığınızı gösterir.